Merhabalar. Bugün size ağız kokusundan, tıptaki ismiyle halitozisten bahsetmek istiyorum. Şimdi ağız kokusu sıklıkla sosyal bir olaydır ama bazen de hastalıktır. Açlık ağız kokusu nedenlerinden birisidir. Bunun dışında burun tıkanıkları, alerjiler, burun içinde bulunan yabancı cisimler, burun tıkanıklıkları, geniz tıkanıklıkları, sinüzit, bademcik iltihapları, bademciğin içinde biriken gıda artıkları, diş enfeksiyonları, reflü, mide fıtıkları ağız kokusu nedenleri arasındadır. Bir de metabolik hastalıklar vardır şeker hastalığında ve diğer bazı enzim ve hormonlara bağlı metabolik sistemik hastalıklarda ağız kokusu yapılabilmektedir. Peki ağız kokusu olan bir insan ne yapmalı? Bu ağız kokusu olan insanlarımız mutlaka hekime gitsinler. Çünkü bunlar abartılı bir şekilde habire dişlerini fırçalarlar, habire dişlerini çektirirler, habire diş dolgularını yaptırırlar. Bunları yaptırmak lazım ama aşırı derecede diş fırçalaması veya sürekli mentollü sakız çiğnemek, mentollü şeker bulundurmak, bu ve buna benzeri tedbirler her zaman yeterli olmayabilir. Çoğunlukla gereksiz yere diş çekilmeleri yapılır, endoskopiler yapılır. Halbuki bundan evvel kulak burun boğazlar tarafından koku testi yapılabilmektedir. En sık ağız kokusu nedenlerinden birisi bademciklerin içerisinde gıda artıklarının birikmesidir. Bademciğin içinde biriken gıda artıkları bekleyerek kokuşurlar. Ve bu koku karşımızdaki insanı ve bizi rahatsız eder. Karşımızdaki insan bazen söyler, bazen söylemez. Söylediği zaman da ağzı kokan kimsede psikolojik problemler ortaya çıkar. Sosyal geri çekilmeler başlar. Peki koku testi nasıl yapılır? Koku testi gerekirse bademciğe bir uyuşturucu madde sıkıldıktan sonra iki dil basacağının arasında bademcik sıkıştırılır. İçerisindeki gıda artıkları alınır ve bu hastamızın burnunun önünden gezdirilerek ve eşi veya aile fertlerinin birinin burnunun önünde gezdirilerek koku bu mu denir. Eğer aile derse ki koku bu, bu bedava bir testtir. Bunun nedeni bademciktir. Bir bademcik operasyonuyla bunun alınmasıyla bu problem çözülür. Eğer ki koku testi yapıldı, koku nedeni bulunamadı, o zaman diğer araştırmalara girmek lazımdır.